Merhaba arkadaşlar. Football Manager 2016 Bursa kariyerindeyiz. Bursa kariyerimizde ne yapmışız? Bakın hazırlık karşılaşmaları yapmışız. Bütün hazırlık karşılaşmalarını bitirmişiz. 6 maç, 3 beraberlik, 3 galibiyet. Muhteşem. Ama şimdi Süper Kupa'da Galatasaray'la oynayacağız. Galatasaray bizi harcar. Galatasaray bizi harcar. Ama elimizden geleni yapacağız. Bu maç ezilmeyeceğiz. Trabzon bozgunu oynamış falan. Kiralık raporu diyor. Diyor. Bizim bir tane merak ettiğim oyuncu vardı ya. O Hosegay mi? He, Hosegay nerede? Var mı burada Hosegay? Hosegay. Demek ki o kiralık değilmiş. Galatasaray savunma yerleşimi. Tamam, savunma duran toplar değil de savunma yerleşimi yapalım. Arkadaşlar bu arada Spawch'tan dev hizmet. Daha doğrusu ne diyor? Fethiyespor'a gitsin. Zb Channel'dan dev hizmet. Bakın göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi logo paketlerini yükledim. Arkadaşlar çok büyük bir ilerleme. Bu webcam'den sonra, facecam'den sonra çok büyük bir ilerleme. Bu bizi takip etmeniz için bir neden daha verdi size. Öyle diyelim. Emirhan Aydoğan da kiralık gidiyormuş. Sana da kabul. Hadi yallah. Allah, Galatasaray maçı var. Futbolcularımız bu maça çok iyi hazırlandı galiba. Galiba çok iyi hazırlandılar. Evet, ne diyor? Mustafa Deniz'de oynayacak olan maç öncesinde sizden övgüyle bahsetti. Rakip takım menajerlerinden övgü işitmek nasıl bir duygu? İddialı diyelim. Mustafa ile <laughs> uğraşacak zamanım yok desek yeridir. Övgü dolu sözler işitmek güzel tabii ki. Okey. TFF Süper Kupa maçınız hakkında neler söyleyeceksiniz? Keyif veren bir maç olacağını düşünüyorum falan dedim. Süper Kupa'nın kazanmaya cidden önem veriyor musunuz senin Türkçene? Yoksa oyuncularınızı bu konuda fazla sık boğaz etmeyecek misiniz? Umarım koleksiyonumuza bir tanesini daha ekleriz. Süper Kupa geleneksel olarak sezonun daha başında oynanıyor sayılır. Bu sayede takımınız hakkında iyice fikir sahibi olabileceğinize inanıyor musunuz? Sezona iyi bir başlangıç yapmak katkıda bulunur dediğim, çok iddialı konuştum. Ve arkadaşlar vakit geldi. Vakit o vakit. Şimdi gördüğünüz gibi çok muhteşem bir taktik yaptım. Bu taktik karşısında bilemeyeceğim Galatasaray nasıl bir önlem almaya çalışacak. Alabilecek mi ya da ne diyor? Hosegay ve Satır sıkıntılıymış. Ama biz yine de bu şekilde gidelim. Büyük ihtimal penaltılar diyor. Bunlar bizi gaz veriyor, tamam mı bize? Ondan sonra Schneider'e. Schneider. Oh, Galatasaray'da.
Podolski. Öteki kimdi ya? Kime? Neyse şu ikisini yapalım sadece. Veriyorlar gazı. Ondan sonra maça çıkıyoruz. Diyoruz ki 4-3-3 oynayalım. 3-4-4 oynayalım falan. 3-4-4 oluyorsa tabii. Hadi beyler gerçek yüzünüzü gösterin dedim. Kimse motive olmadı. Maç başladı arkadaşlar. Schneider. Rodriguez. Emre Çolak. Podolski. Evet. Maç Galatasaray'ın sahasında. Oluyor mu öyle bir şey? Galatasaray'ın sahasında oluyor mu? Süper Kupa'da. Yoksa tarafsız sahada mı oluyor? Duçak mükemmel pas Bataya. Erdem. Erdem bakalım ne yapacak? Traore, Bataya. Pası Duçak. Çok güzel paslaşıyoruz. Behiç. Süper paslaşıyoruz ya. Satır atarsın onu. Satır satır doğrarsın dedik. Bir cacık yapamadın ama. Ama bir cacık olmadı. Denayer. Schneider yapma. Schneider akıllı olacaksın. Herkes akıllı olacak. Herkes haddini bilecek. Traore, Bataya, Duçak. Duçak çok yalnız. Kime verecek ki? Şu adama verir bak önünde ya. Dibindeki. Oo çok iyi be. Aman tanrım o nasıl bir gol yazdı altta. Şu golü izlemem lazım ya. Şu golü full konsantrasyon izlemem lazım. Bekir ne yapıyorsun sen, manyak mısın, deli misin, divane misin ya? Şimdi Duçak dedik önündeki adama verir. O ne yaptı? Dünyanın en iyi oyuncusuna verdi. Dünyanın en iyi oyuncusu. Yes. Süper bir gol attık ya. Gerçekten. Helal Bekir. Ya biz bir Galatasaray'a 5 tane atarız ya. 20. dakika. 20. dakika. Henüz geç değil. Hala 10 tane gol atabiliriz. Ne diyor? Alan daraltma yap diyor Martin Linnes'e. Martin Linnes kim ya? Bu kim ya Allah'ınızı seversiniz? Vay sinsi. Bayağı da pahalıymış. İyi bulmuşsun ha. Beyler alın şu topu. Bak bizim attığımızdan atacak ya. Ya önüne geçin işte, aynısını biz attık. Geri zekalı mısınız ya? Ulan 2 dakika sevindirtmediniz ya. Hakem çakalı da önünden çekilmiş. İlker Meral. Emre Çolak'a ben neler yapacağım neler. Nerede o Emre Çolak?
Kesin bir dille. Performansınızdan memnunum beyler dedim. Ben yine rakibe gelelim. Zayıf ayağını kullandırtmayı yaptırtma da bize çakal oyun. Emre Çolak. Al onu be. Emre Çolak bugün iyi. Haydi çocuklar. 55. dakika hakikaten penaltılara mı gidecek yoksa ya? Fazla atak olmuyor çünkü. Offside'e düştük. Şöyle bir standardı kontrollü yapalım. Biraz daha atak oynayalım. Hadi. Hadi. Evet, gerçekten de penaltılara kaldı. Bataya. Bataya 90'a çak ya. Aban aban. Hiç yani kasma. Aban ya. Allah belanı vermesin ya. Ya penaltı kaçırdık ya. Gel de küfür etme şimdi. Gel de küfür etme. Ulan onu atsa bitecek maç ya. Vay be. Şöyle kesin bir dille. Performansınızdan memnunum. Hadi. Bir daha gazı verdik. Bir daha verdik hadi. Galatasaray çok yoruldu ya. Galatasaray'ın maçı mı vardı bundan önce acaba? Ya da hazırlıkta iyi hazırlık yapamadılar mı sezon öncesinde? Oo. Bu devre Galatasaray bayağı baskılı oynamış. 7 şuttan. Lan Ducak tamam bitkinsin bitkinsin ama oynatmam lazım. Bak rakip takımda Schneider Mneider bitmiş yani. Hemen uzatmaların ikinci yarısı. Ya penaltılarda yenilirim ya. Ben şunu hücum yapacağım. Lan ne özeti. Hadi. Yapma be. Arkadaşlar şanssızlık peşimizi bırakmadı. Bari penaltılara kalsın. Böyle saçma sapan gol yemeyelim ya. Son al işte. Bir atak yapıyorlar gol ya. Dalın lan şu hakeme, dalın. Ben böyle adilik. Ya ne offside ya.
Ne anlamı kaldı şimdi? Öküz gibi oynadık, sığır gibi oynadık affedersin. Yani iyi manada söylüyorum. Yardıra yardıra gittik. Şu yediğimiz gole bak ya. Bir kere geldiler lan. Resmen var ya. Endişeli değilim, şanssızlık diyelim. Zeynep Çelik. İddialı bir şekilde bence çok iyi oynadık. Uzatmalarda kaybetmek bizim için hayal kırıklığı oldu diyelim. Duçak Bursa ile ilk maçına çıkmış. Helal. Kalenizde gol görmekten hoşlanmasanız da. Emre Çolak. Ulan benim golüm nasıldı? Bizim golümüz nasıldı? Allah belanı. Benim işim rakipleri övmek değil. Al. Nonku'nun büyük hatası size maçı kaybettirdi. Maçtan sonra morali ne durumda? Atlatacaktır. Atlatacaktır. Yenilen golün ardından devre arasına girilmesi takımımız üzerinde nasıl bir etki yarattı? Ne diyeyim? Bu dakikalarda gelen gol her şeyi değiştiriyor da. Yalnız golü ben attım. Niye yırtayım ki iki adım abi? İlk yarı aynı şekilde devam edip ikinci yarı toparlamayı umuyorduk ama yediğimiz gol planı alt üst etti. Umut Bulut'un maçın son anlarında attığı gol sizin için tam bir şok etkisi yaratmış olmalı. Alınan bu mağlubiyetin takımın gelecek maçlarındaki performansını ne yönde etkileyeceğini düşünüyorsunuz? Hazmetmek çok zor diyelim. Galatasaray takımı maçın sonlarına doğru kaydettiği gol karşılaşmanın kaderini değiştirir. Sizce maç takımımız için adil bir skorla? Tabii ki Galatasaray aşırı şanslıydı yani. Maçın sonucuna bakacak olursak işler pek planladığınız gibi gitmedi sanırım. Bravo Akif. Bugün takımınızın almış olduğu skor sizi tam bir hayal kırıklığına uğratmış olmalı. Evet, kaybettik ama cesaretimiz kırılmadı. Bekir Yılmaz böyle oynadığında onu izlemesi bir zevk. Performansı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sakin bir şekilde harika bir oyuncu. Onunla çalışmak çok güzel dedim. Ve oyunumuza devam ediyoruz. Takım kaptanını seçeceğiz. Serdar Aziz, Şamil Çinaz. Onayla gitsin. Bu arada Serdar Aziz Galatasaray'la imzaladı herhalde. Gerçek hayatta. Biz var ya bu Antalya'yı harcarız. Biz bu Antalya'yı harcarız arkadaşlar. Lig maçı mı bu? Primlere yüksek prim ver ya. Hepsine yüksek prim ver. Oyuncular lan onayla. Antalya. Güzel bir galibiyetle başlamak istiyoruz. Ulan şampiyon olsak ne güzel olur ya. Değil mi arkadaşlar? Şampiyon olsak güzel olmaz mı? İlk sezonumuzda. Fenerbahçe ile olamadık ama ya Fenerbahçe ile olacağımız da yok zaten. Fenerbahçe kariyerimizde var ya. Neler oldu neler.
Favori takım ne diyor? Yok ya, yorum yok diyeyim buna. Sezonu lige yeni çıkmış Antalya Spor maçıyla açacaksınız. Ne düşünüyorsunuz? Daha iyi bir takım olduğumuzu görme şansımız var. Puanlar almak için galibiyete başlamak ve biraz ivme kazanmak daima çok önemli. İyi bir başlangıç yapabileceğinize emin misiniz? Çok çalıştık diyelim. Çoğu uzman Bataya'nın takımın başarılı ya da başarısız bir sezon geçirmesinde temel etken olacağını düşünüyor. Evet. Bu sezon tercih edeceğiniz ideal 11'i belirlediniz mi? Henüz karar vermedim. Temennim iyi performans. Yalan halbuki. Halbuki belli yani. Kafamda oluştu. Spawch iyi bir başlangıç umuyor. Evet arkadaşlar. Gerçekten de iyi bir başlangıç umuyorum. İnanılmaz ama gerçek yani bu. Antalya Spor lig maçı. Antalya Spor'a 110 tane atmamız lazım. Liverpool beraberliğe atmış Galatasaray gibi. Galatasaray da beraberliğe attı ama son anda son 5 dakikada gol yedik ya var ya. Penaltılara kalmasın dedik. Duamız kabul oldu ama yanlış dua etmişiz. Yenelim falan diye dua etmemiz lazım. Aa, Hosegay ne kadar yoksun? 3-4 hafta yok. Hosegay 3-4 hafta yok. Ne yapacağız şimdi o zaman? Hosegay'ın yerine kimi alacağız biz? Ya iyi de oyuncumuzdu ya. Dur bakayım Fatih nasıl bir oyuncu? Fatih. Fatih. Aa, Fatih de iyi. Sivok'u alacaktım ama Fatih daha iyi. Fatih'i alalım arkadaşlar. Alamadık. Fatih'i aldım. Behiç. Tabii bunu yanlışlıkla değiştirdiğimiz için böyle bir hatayı kabullenemezdim. Allah'tan düzeldi. Fatih'cim canım benim, sen ne yap biliyor musun? Sen savaşçı orta saha ol ve destek ver. Okey, takımı bildirdik. Hosagay sakat. Bu maçta oynayamazmış. Biliyoruz. O zaman Şamil'i alalım. Şöyle. Dur bakayım şunları çıkaracağız. Mecbur bunları çıkaralım. Sercan Yıldırım da yedeğin yedeği. Fatih 90 dakikayı çıkaramayabilir diyor. Ben mi çıkaracağım 90 dakikayı? Onun olmasını isterdim ancak bugünkü oyunculara güveniyorum. Bu maçta hücum anlayışıyla mı oynayacaksınız? Evet, yes. Maç başlar başlamaz. Eto'ya müdahalede çekinmeyecekmişiz. Ya of Eto ya. Eto nereden çıktı ya? Şu Eto bitmiş esprisini hemen yapalım. Eto bitmiş arkadaşlar. Kesin bir dille iyi bir performans bekliyorum dedim. Ve arkadaşlar ligin ilk maçı kendi sahamızdayız. Bakalım yeşil timsahlar olarak ya Fatih Satır Bekir Behiç Duçak. Duçak sen var ya, Duçak sen var ya, muhteşemsin ya, muhteşem. Satır da güzel vurdu ama kaleci iyi tuttu. Yapacak bir şey yok. Satır. En gerideki adam niye sensin acaba?
Vay güzel, top ayağımızdan çıkarmıyoruz ve ilk dakikalardan itibaren baskıyı Antalyaspor üzerinde kurduk. Bataya. Çok iyi be. Maalesef ama maalesef. Ya bak yine çok baskı yaptık. 2 şut diyor ama yani 5 dakikada 2 şut çok iyi aslında. Ve o şutlar da yani öyle yalandan şutlar değil. Hakikaten şut. Hakikaten şut ama sonuç gelmedi. Ve maç dengelenmeye başladı. Antalyaspor o üstündeki şaşkınlığını attı maalesef. Uzun pasa teşvik etti oyuncuları. Nonku sarı kart. Lazarevic sarı kart, ne sarı kartı ya. Sakatlandı, güzel oldu. Ben seviyorum böyle oyuncuların, rakip takımın oyuncuların sakatlanmasını. Gerçekten hoşuma gidiyor. O Antalya'da bayağı kastırmaya başladı. Hadi Traore. Duçak. Bihiç. Duçak. Duçak. Golü izliyoruz arkadaşlar. Bakın Duçak nasıl gol atıyor. Bakın. İyi izleyin. İyi izleyin. Ders alın. Feyizlenin. Duçak şimdi buradan 90'a çakacak. Sol ayak. 90. Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Antalyaspor defansının üzülmesi çok anlamsız. Yani çünkü sonuçta Duçak ve dünyanın en iyi futbolcularından biri. Ve dünyanın en iyi takımlarından birinde. Çünkü dünyanın en iyi takımı. Neden? Çünkü teknik direktörü biziz. Yes. We are. Okey. O zaman kesin bir dille. Böyle devam edin çocuklar. Düşünenler var. Neyin düşüncelisi? Güzel oynuyoruz işte. Lan oradan top oraya atılır mı? Önünde bomboş adamlar var. Onlar atar da o topu oraya. Hadi beyler, hadi beyler. Bir gol daha atın. Kırmızı kart falan görmeyin. Aldın mı topu? Alamadı. Bak, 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 bak. Aptal kaleci ya. Kalecinin hatası. Tamamen kalecinin hatası yani. Yapma bunu işte ya. Çıksa alacak topu. Geri geri gidiyor. Lan karşında Eto var, Eto. Geri geri gidilir mi lan? Antalya bayağı bir toparladı ya. Şöyle. Pardon, ne yaptık? Agresif bir şekilde ileri çıkın. Oktay Delibalta da sakatlandı. Deminki oyuncu o muydu acaba?
Şöyle taktiklere gelip Thomas Necit yapacağız. Necit oyuna gir ve gol at. Bu kadar söylüyorum sana. Oyuna gir ve gol at. Ya muhteşem bir gol attık. Yine dandirikten bir gol yedik ya. Evet, beraberlik gelecek galiba arkadaşlar. Antalyaspor karşısında. Gözümüzü kapatalım. Valla bu maç açık konuşuyorum. Bence bizim hakkımızdı. Hakem bitirsene. Bitir hadi ya. Topla dolanıyorlar, dolaştırıyorlar topu. Bak dağıtacağım suratını ha. Şükür. Kesin bir dille şanssızlığınız var mı? Şanssızlık. Sönük göründü. Erdem Özgen sönük görünmüş. Erdem seni bir kenara yazarım ben. Oğlum bak benim yorumlarımla karşı gelmeyin. Ne diyor? Taraftarlar yenişemedi. Fatih ilk maça çıktı. Antalyaspor ödeme yapılmış. İyi maç çıkarmış. Herkes Duçak'ın işte şeyini çok beğenmiş, golünü. İddialı bir şekilde yetenek diyelim. İddialı bir şekilde Duçak harikaydı diyelim ve ilerleyelim. Ve ilerleyelim. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bir galibiyet elde edemedik ama güçlü rakip Galatasaray karşısında çok iyi oynayarak galibiyeti hak ederek diyeyim. Yenildik. <laughs> Yenildik ama tabii uzatmalarda yenildik. Sonra da Antalyaspor karşısında da biz daha iyiydik. Çaktırmayın ama biz daha iyiydik yani. Ama gelin görün ki yenişemedik. Adamlar bir kere gelip gol atmayı bildi. Osmanlı'ya karşı da hücum organizasyonu yapalım. Burada mı kessek videoyu? Burada mı kessek? Burada mı kessek arkadaşlar? O zaman şöyle yapalım. Videomuzu... Evet, oyun kaydediliyor bak Allah'ın sevgili kuluyum. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyoruz. İnşallah beğenmişsinizdir. Bakın hizmeti gördünüz. Orada logoları gördünüz. Beğenmeniz lazım yani. O zaman bir sonraki oyunda görüşmek üzere.